Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte makrome örgü tekniklerini çalışacağız. Daha önceki videolarımda göstermediğim teknikleri şimdi göstermek istedim. Çünkü bu teknikleri daha sonraki çekeceğim makrome duvar süslerinde göstereceğim. O yüzden baştan nasıl yapılır videosu çekmek istedim. İlk modelimizle başlayalım. İlk modelimiz burgu düğüm. Daha önceden burgu düğüm nasıl yapılır, kare düğüm nasıl yapılır videosu çekmiştim. Ama bu videomda bütün modelleri tek bir videoda toplamak istedim. O yüzden tekrardan göstereceğim. İki tane ipimizi tahtamıza monte ediyoruz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Benim elimdeki hazır bir ipimi ben değerlendirmek istedim. Şimdi burgu düğüm 4 tane ipten yapılıyor. Şu şekilde bakın L şeklinde tutuyorsunuz ipinizi ve bu sağda kalan ipi de bunların altından geçirip boşluktan çıkartıyorsunuz. Ve yukarıya doğru sıkılıyorsunuz. Normalde kare düğüm yaparken bir tane soldan bir tane sağdan yapıyorsunuz. Ama burgu düğümde hangi taraftan başladıysanız o taraftan devam ediyorsunuz. Benim elim soldan alışık olduğu için ben soldan devam ediyorum. Sizler sağdan da yapabilirsiniz. Bu şekilde tek taraflı yerden yaptığımız için yavaş yavaş bakın dönmeye başladı. Birazcık daha hızlı yapayım. Evet, bu modelimizin adı burgu düğüm. Burgu burgu oldukça daha uzun yaptıkça burgu burgu dönüyor örgünüz. O yüzden bu örgümüzün adı burgu düğüm. Çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz. Makrome duvar süslerinde, aynalı duvar süslerinde, kapı süslerinde, her türlü yerde kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde burgu düğümümüz bu şekilde. Şimdi sırada evet ikinci modelimize geçtik. Yine iki tane ipimizi tahtamıza monte ettik. Şimdi yine aynı şekilde kare düğüm yaparak bakın bir tane soldan yaptım, bir tane sağdan yapıyorum. Bir tane soldan, bir tane sağdan. Az önceki burgu düğümümüzü ve bu şu anda yaptığımız modeli anahtarlık halkaları olarak yapabilirsiniz. Emzik zinciri yapabilirsiniz. Her türlü yerde kullanabilirsiniz. Bakın modelimiz bu şekilde. Bir soldan bir sağdan yapıyorsunuz. Ve bu şekilde modeliniz ortaya çıkmış oluyor.
Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi evet, üçüncü modelimize geçtik. Üçüncü modelimiz de zikzak model. Yine iki tane ipimizi tahtamıza monte ettik. Şimdi solda kalan ipimi şu şekilde tutuyorum. Bakın böyle çapraz getirdim ve bu sol elimle de tuttum. Bu sağdaki ipimi bunun üzerinden geçirip bu alt kısımdan geçirip şu boşluktan çıkartıyorum. Ve yukarıya doğru bakın sıkıladığınızda şurası çapraz oluyor. İpimi bu şekilde tutuyorum. Sağdaki ipimi bunların altından geçirip şu boşluktan çıkartıyorum. Evet, yukarıya doğru sıkılıyorum. Tabii benim ipim biraz aldığım marka kötü çıktığı için, tiftikli olduğu için çok hoş durmuyor ama şimdi birkaç sıra daha yapıp size farklı renkten olanı göstereceğim. Evet, bakın artık bu şekilde devam ettikçe şuralar zikzak oluyor. Bu zikzak modelini çift renkle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çift renkle yaptığınız zaman buradaki çapraz olanlar çok hoş gözüküyor. Şimdi evet, bakın bu şekilde iki renkle yapılan zikzak bu şekilde gözüküyor. Çapraz bir şekilde tuttuğunuz zaman S şeklinde tuttuğunuz ip pembe olan, çapraz olan da mavi ip olmuş oluyor. İki renkte yaparsanız bu şekilde hoş bir görüntü elde etmiş olursunuz. Şimdi dördüncü modelimize geçtik. Dördüncü modelimiz 4 tane ipten oluşuyor. Yani 4 tane ipi ikiye katlayıp sopaya monte ediyorsunuz. 8 tane ip elde ediyorsunuz. Şimdi bu ipimizle de modelimizi yapacağız. Şimdi ortadaki, bakın ortadaki iki taneyi şu şekilde üst üste getiriyoruz. Sağda kalan ipi bunun üzerine, solda kalan ipi de bunun altına geçiriyorum. Ortadakileri çapraz yapıyorum. Birini üstünden, birini altından alıyorum. Tekrardan ortada birleştiriyorum. Birini üstünden, birini altından alıyorum. Tekrar ortada birleştiriyorum. Bu şekilde 4 tane iple harika bir örgü yapabilirsiniz. Yani burada elinizin alışmasıyla alakalı birini üstünden alıyorsunuz, birini altından. Sonra ortada birleştiriyorsunuz. Bakın bu şekilde harika bir örgü modeli. Şimdi evet, 5. modelimize geçtik. Elimde toplamda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ipim var. Toplamda 2'ye katlayıp sopanıza monte ettiğinizde toplamda elinizde 12 tane ipin olması gerekiyor. Şimdi bu 2 tane ipimi elime aldım. Bakın 4 tane ipim var. Bunu elime aldım. Şimdi Kare düğüm yapıyorum ama çok yukarıya sıkmıyorum. Sağdan yapıyorum. Tekrar soldan ve tekrar sağdan. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra bu ortada bakın bir boşluk var. Bu ortadaki boşluktan bu iplerimi geçiriyorum. Ve bakın buraya bir pompon yapmış oldum. Şimdi bunun daha düzgün durabilmesi için altına bir tane kare düğüm yapıp bakın yukarıya doğru sıkılıyorum. Artık sağlam olmuş oluyor. Benim ipim tiftiklendiği için şurasındaki detayı görmüyoruz. Şimdi ikinciyi de ben yapayım. Beşinci modelimizde popcorn da diyebilirsiniz, küçük topçuklar da diyebilirsiniz, pompon da diyebilirsiniz. Her türlü şeyi söyleyebilirsiniz bu modele. Bu şekilde bu boşluktan iplerin hepsini geçiriyorsunuz. Geçirdikten sonra da elinizde şöyle bir düzeltme yaptıktan sonra bir tane kare düğümü buraya yapıp sıkılıyorsunuz. Evet, üçüncü topumu da yapıyorum. Toplamda 4 tane kare düğüm atmış oluyorsunuz. Ve bütün ipleri boşluktan geçirip alt tarafının sıkı olması için bir tane kare düğüm yapıyorsunuz. Açılmaması için. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi alt kısımlarına da ben yapıp bir üçgen elde ettim. Evet, bakın bu şekilde üçgen elde ettim. Bu toplarla da istediğiniz şekilde makrome duvar süslerinizi süsleyebilirsiniz. 5. modelimiz de bu şekilde. Bu şekilde 5 tane makrome örgü tekniğimizi birlikte yaptık. Dilediğiniz duvar süsünde, kapı süsünde, saksılarınızda, saksı süslerinde envai çeşit zaten model var internette. Bu şekilde modelleri istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Umarım anlayışlı ve detaylı olmuştur. Daha birçok modelimiz var ama ben videomda sadece 5 tane modele yer vermek istedim. Daha sonra bu yaptığımız modelleri duvar süslerinde çalışacağız. Özellikle de bu zikzak modelini renkli bir şekilde çalışmayı gerçekten çok istiyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.